Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte altını koştum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Altına Koş Tom oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yenilenmiş arkadaşlar.
Güncellenmiş.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar Tom'u görüyor musunuz?
Arkada gözü böyle Angela'ya bakıyor.
Blok olmuş arkadaşlar.
Hı.
Angela'yı görünce.
Evet, yükleniyor. Evet. Gelmesini çıkası geldi. Yüklendi.
Şimdi
Ne diyecek acaba?
arkadaşlar bu ablamınki ama benimki
Keşke go.
Go'ya bastık arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz.
Arkadaşlar. Öğretecek.
Aa, öğretmen ama. Öğretiyor.
Ben gidiyorum ki çünkü.
Go. Arkadaşlar. Oynuyor.
Hı.
İnşallah yeni bölüm gelmiştir.
Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yandım. Şimdi güçlendirme diyecek. Ona basacağız. Ne diyecek? Aha havuzumuz gelmiş. Al ne güzel işte ev. Başka ne istiyorsun yani?
Evet arkadaşlar hala doğru söylüyor. Ne güzel evin var.
Hı. Al sana illa. <laughs> Yani. Hadi git işte burada yaşa. Bizden niye para istiyorsun? Ha, reklam diyor.
Keşke kampanya gelseydi.
Evet ya. Oh ne güzel altın. Yüksek rekorumu geçti.
Arkadaşlar ikinci yarı yapınca kutu gelecek şimdi. Çünkü biz kutu aldık.
Evet.
Arkadaşlar siz bu bölümü biliyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, ben bu bölümü biliyorum. Fazla ama iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En çok yandığım arkadaşlar bu bölümde ne biliyor musunuz? Suya düşmek, bir de ateşe düşmek arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de.
Şöyle. Kafasına çarptı. Nasıl biz yanacaktı?
Burada bir kar var Emir. Kar.
Evet arkadaşlar. İnşallah yine bir bölüm gelir. Arkadaşlar bölüm geldi.
Arkadaşlar kaykay bölümü.
Çok seviyorum arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar ben de seviyorum. Ama hep ölüyorum arkadaşlar. Çünkü kötü oynuyorum.
Evet, ben de biraz zorlanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar az kalsın ablam ölecekti.
Evet. Ay.
Arkadaşlar.
Ya üf ya. Şimdi kasa geldi.
Sekiz
Ücretsiz.
Arkadaşlar reklam çıktı, durduruyor. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Şey yaptım. Reklamı hemen geçtim. Arkadaşlar kampanya geldi.
Arkadaşlar.
Çiçek kampanyası.
Evet arkadaşlar.
Çok severim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şey alacağız. Ne derdik onu bir tane. Bu bölümü de atlatamadık mı?
Prenses Angela.
Arkadaşlar ben şimdi bir şey internet kapatayım.
Kasacak.
İki gün mü?
Arkadaşlar iki gün var.
Evet arkadaşlar. Hadi biz hızlıdan başlayalım şimdi.
Arkadaşlar keşke ikiye katlanma olsaydı.
Evet arkadaşlar.
İkiye katlanma olsaydı şimdi dört tane olmuş.
Ne diyor?
Dört değil. Altı olacak.
Ya yavaş istemiyorum. Ben hızlı istiyorum ya. Ya.
Arkadaşlar ablam hızlı
Biraz hızlandık galiba. Arkadaşlar. Çiçek kampanyası gelince çok mutlu oldum.
Evet arkadaşlar ben de. Ben demiştim arkadaşlar inşallah kampanya gelir demiştim. Arkadaşlar bu ar gerçek oldu.
Geldi. Bir de en sevdiğimiz kampanya geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hangisini alalım biz?
Evet arkadaşlar yorumları yazın.
Hangi karakteri alalım arkadaşlar? Prenses Angela mı yoksa İtfaiyeci Tom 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 Tom'du.
E, itfaiyeci ben. Ben. Ben de ben de. Ben de.
Bakalım.
Arkadaşlar bir şey yapalım. Bence ben de.
Tom da arkadaşlar.
Ben de.
Arkadaşlar buradan nasıl atlayacak?
Hakikaten. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan nasıl atlayacak?
Atlasa kafasını kırır. İşte burayı geçti.
Evet. Evet bakayım paramız. Ha, bunu yapabiliriz arkadaşlar. Paramız da yetiyor. Şunu da yapabiliriz.
Şunu da yapabilirdim.
Arkadaşlar
Bakalım ben mi Tom?
İnternetimi açıyorum arkadaşlar. Bunu açacağız.
Paramızı da alalım arkadaşlar. Bakalım tam yani ben mi Tom mu?
Ücretsiz. Sen. Ben diyorum ben. Sen?
Sen diyorum Tom.
Tom değil anne.
Tom'du işte.
Bu?
Görmüyoruz arkadaşlar. Ben biliyorum bile diyor ki ben
Arkadaşlar bunu bununla A üç iki bir
sıfır. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar.
çeviriyoruz arkadaşlar.
Ne çıktı?
O otuz güzel arkadaşlar.
Otuz.
Hadi bir kez daha gel.
Arkadaşlar.
Reklam ne geldi? Ay, çok da ayıcıklar arkadaşlar.
Şunların hepsini dizmesi lazım.
Evet, aynı kutucukların yerine. Bence bana göre kolay bu oyun.
Bana göre de arkadaşlar.
Hadi kutu.
Havadan geliyor arkadaşlar.
Kutu yaparsın. Aha arkadaşlar bunu yapabiliyormuşuz.
Yüzü.
Hadi kutu. Aha kutu geldi arkadaşlar.
Geldi.
İnşallah arkadaşlar yine beş dört üçte. Hadi ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Sonra yine bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çeviriyorum.
Arkadaşlar.
Ay.
Çıktı kırk beş olsaydı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi kutu yine gel. Arkadaşlar Robin Boss evimize gelmiş.
Arkadaşlar bakalım kaç tane olmuş.
beş dokuz arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Şimdi
Çevir dedi arkadaşlar bedavaya.
arkadaşlar.
Arkadaşlar keşke büyük ikramiye gelseydi.
Hayır. Arkadaşlar.
Atlayalım. Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi on beşimizde aldık. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bunun part ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Seviyorum.
Görüşmek üzere.